Elma ben. Aslında yıllardır çok iyi tanışıyoruz sizinle. Geçen gün sağlıklı yaşam listenizde karşılaşmıştık. Hatta en son, söylemesi ayıp ama meyvelerin içinde de çok popülerimdir hani. Portakal benden biraz rol çalıyor arada ama bunca yılın hatırına katlanıyorum işte. Sık sık görüşmek dileğiyle.
Merhaba, ben meyvelerin en popüleri portakal. Siz bakmayın elmanın dediklerine. Asıl o benden rol çalıyor. Size benden bir tavsiye. Beni bol bol tüketin ki sizi hastalıklara karşı koruyayım. Anlaştık mı?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben mandalina. C vitamini bakımından zengin bir meyveyim. Biliyorsunuz C vitamininin fazlasını vücuttan atıyorsunuz. Bu nedenle size tavsiyem beni her gün tüketin. Ayrıca portakalla elmanın sözlerine kulak asmayın. Hepimiz birbirimizden kıymetliyiz. Merhaba, ben çilek. Kökenim güzelliğiyle meşhur gülgiller familyasından geliyor. Beni hemen hemen herkes sever. Harika kokum ve müthiş bir tadım var. Gün içinde benden 7-8 tane yerseniz günlük C vitamininizi büyük kısmını karşılarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.
Hepinize merhaba. Kabakgiller familyasından karpuz ben. İhtiyacınız olan birçok vitamin ve mineraller içeririm. Kansere karşı savaşır, kalp ve damar sağlığını desteklerim. Faydalarım anlatmakla bitmez. Beni tüketin, asla pişman olmazsınız.